Ablan içeride. Dediğimi yaptın, ablana kavuştun. Gir içeri.
Eva.
Girecek misin, girmeyecek misin? Hemen. Sen bilirsin. Yürü gelin.
Eva. Eva orada mısın?
Bu Adem odama kadar gelmiş.
Niye sence?
Size bela olurum diyor. İyisi mi? Bu kızdan kurtulun diyor.
Kurtulalım Yaman. Yetmiş iyi para. Zaten bu kızdan bir <laughs> olmaz. Paket iyi ama yanında kardeşi yoksa itaat etmiyor.
Kaymak donduran mesire yeri. Kapalıdır kışın. Kuş uçmaz, kervan geçmez.
E daha iyi değil mi?
Benim için daha iyi de. Bu herif kalabalık istemez mi? Ona bir şey olmasın diye. Hı?
Hı. Eğer niyeti başkaysa
Niyeti para vermek değilse, tuzağa düşürmekse.
milletin aklı hep şeytanlığa çalışıyor.
Zaten biz fidyeci değiliz Nur. İş adamıyız. Kadınları yeri satmayız.
İstersen unutalım gitsin. Hı? Kurtulalım bu kızdan da. İşimize bakalım. Kız altı yüz ikide. Atıl haber bekliyor.
Haber verelim o zaman.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.